Mutfağımdan herkese merhaba. Hafif mi hafif, lezzetli mi lezzetli ve inanılmaz besleyici yumurtalı ıspanağı farklı bir şekilde yapacağım. Umarım bunu beğenirsiniz. Hem görseli çok güzel olacak hem de lezzeti inanılmaz olacak. Hemen ıspanakları kavurmakla işe başlayayım. Yarım kilo ıspanağım var. Tenceremi ısıtmakla işe başlıyorum. Biraz da zeytinyağı alıyorum. Ve bir tane de yemeklik doğradığım soğanı kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyorum. Ve ıspanakları da yavaş yavaş ilave edip kavuruyorum. Sıra geldi baharatlarına. Biraz tuz, karabiber ve toz kırmızı biber. Güzelce kavruldu. Birazcık da şöyle kapağını kapatıyorum. 2 dakika kadar da biraz pişiriyorum. Ispanak güzelce pişti. Yumurtalı ıspanağı farklı bir şekilde yapacağımızı söylemiştim. Yumurtalı ıspanakta ne yapıyorduk? Ispanağı böyle güzel kavurup pişirdikten sonra yumurtaları kırıyorduk ve öyle pişiriyorduk. Ama gelişi güzel. Hani görüntüsü pek güzel olmuyor. Ama bizim yapacağımız yumurtalı ıspanağın hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel olacak. Yumurtaları poşe yumurta yapacağız. Onun için tencereye su koydum. O kaynıyor. Şimdi ben ıspanağı şöyle güzel servis tabağına hazırlayacağız. Böyle güzel bir şık bir sunum olsun. Şöyle kalıbım var. İstediğiniz bir kalıbı kullanabilirsiniz. Tabii kaşıkla da koyabilirsiniz. Çok önemli değil. Şöyle bastırıyorum.
İşte kalıptan güzelce çıktı. Üzerine sarımsaklı yoğurt koyacağım ama dediğim gibi önce poşe yumurtayı yapacağız. Poşe yumurtayı nasıl yapacağız? Öyle girdaplarla uğraşmayacağız. Şöyle kepçeyle, yani bu yöntemi çoğunlukla görmüşsünüzdür zaten. Kepçenin içerisine yumurtayı kıracağız ve öyle yapacağız. Ama öncesinde rahat çıkabilmesi için kepçeyi güzelce yağlıyorum. Ve poşe yumurtada şöyle bir yöntem var. Suyunuzun çok böyle kaynak olmaması lazım. Böyle fıkır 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 kaynarsa yumurta dağılır. Ne olması gerekiyor biliyor musunuz? Şimdi biraz sonra burada göreceğiniz gibi küçük küçük baloncuklar olacak. Yani o bize yeterli. Ve şimdi ne yapıyoruz? İçerisine birazcık sirke atıyoruz. Biraz da tuz. Şöyle kepçeyi koyuyorum ve içine yumurtayı kırıyorum. Şöyle kepçeyi getiriyorum. Hemen daldırmıyoruz. Birazcık yavaş yavaş pişmesini bekliyorum kenarlarının. Şöyle kenarları bayağı bir piştikten sonra ısıyı biraz düşüreceğim. Dediğim gibi eğer kaynayan suya atarsam dağılır. Ve artık suya daldırabilirim. Şöyle kepçeden çıkartmayı deneyeceğim. Biraz spatula ile daha rahat olur. Birkaç saniye yeterli. Şöyle süzgeçle alıyorum. Ve hiç bozulmadan poşe yumurtamız hazır. Şöyle fazla suyunu alıyorum. Biraz da şöyle tabağa koyayım, suyunu iyice süzsün. Ben de bunun sarımsaklı yoğurdunu koyayım. Şöyle güzel sarımsaklı yoğurt. Üzerine de poşe yumurtamızı koyalım. Hops. Ve biraz da şöyle zeytinyağında eritilmiş kırmızı biber.
Yanına da şöyle kızarmış ekmekler olmazsa olmaz. Şöyle koyalım, bandırmalık olsun değil mi? Şimdi buyurun bakalım nasıl patlayacak. Of, of diyorum. İşte dediğim kadar varmış değil mi? Yumurtalı ıspanağı çok severim ama bence bu böyle bir başka oldu değil mi? Akışkan o sarı yumurtasına tam böyle ekmek bandırmalık. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında böyle küçük bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.